Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Fark arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Blox Fruit'te SUPERHUMAN nasıl alınır onu göstereceğim. O zaman iyi seyirler. Arkadaşlar şimdi videoya geçmeden önce e, kanala abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Valla sevinirim, bayağı sevinirim. Abone olup like atarsanız. Şimdi reklam yaptıktan sonra videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi SUPERHUMAN'ı almak için ilk başta e, Magma ve Ice Island'ın birleşimi olan o Island'a gideceğiz. Ben ismini hatırlamıyorum ama gittiğimizde bakarız. Hot and Cold Island'a geldik arkadaşlar. Ee, bu Island'daki, yani bu adadaki şurada üç tane tüm şey, ilk adının tüm meal teacher'ları var arkadaşlar. Mad Scientist, e, Water Kung Fu Teacher ve Dark Step Teacher. Arkadaşlar şimdi bu tüm e, tüm böyle meal teacher'larının hepsinin seviyesini üç yüz yapmalısınız e, SUPERHUMAN alabilmek için. Gördüğünüz üzere hepsi benim, ben de üç yüz, bu üç yüz, bu üç yüz, hepsi üç yüz. Ben göstereyim. Hepsi gördüğünüz üzere üç yüz arkadaşlar. Bunları üç yüz yaptıktan sonra arkadaşlar e, buranın Ice Island'ına gitmelisiniz. Yani şurası. Gördüğünüz. Arkadaşlar şimdi bu odaya geldikten sonra buradaki e, gizli geçidi bulacaksınız. Bu gizli geçit şu görev vericisinin bu tarafındaki, yani diğer köydeki. Şuradan arkadaşlar yerine bakıp geldim. Hemen şuradaki ağaçın orasının aşağısındaymış, yani şuradaymış. Hop, buradan giriyoruz arkadaşlar. Buradan hemen şöyle dümdüz gidiyoruz. Hop, bu adamla konuşacaksınız arkadaşlar. Konuşunca size belli bir para miktarı şey paraya karşılık veriyor arkadaşlar. Yani üç, her şeyi üç yüz yapıp e, senin bir buçuk milyon falan da alma şey üç milyon olur ikisinden biri. üç milyon veya bir buçuk milyon parayı alabilirsiniz. Ben buraya gerçek fiyatını yazarım. O zaman bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın ve bay bay.